Antalya İl Tarım Orman Müdürlüğü'nden ben Çağla Seda Dicleli. Başta Muğla ve ilimize devam etmekte olan yangınlarda canla başla mücadele eden tüm ekiplerimizin ve vatandaşlarımızın Allah yardımcısı olsun. Yangınların bir an önce sona ermesini diliyoruz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar dileriz. Tarımda doğru bilginin kısa yolu, dünyanın en büyük açık kaynak görsel tarım kütüphanesi Antalya Tarım Online kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bitki hastalık ve zararlarını tanımada ve mücadelede ihtiyaç duyulan bilgiyi tarım sektörüne aktarmak amacıyla yetkili araştırma kurumlarının uzman araştırmacılarıyla gerçekleştirdiğimiz Bitki Doktorları programımızın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün yaprak galeri sinekleri ve mücadelesi konusuyla Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nden Doktor Gökhan Bilgin Hocam bizimle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Çağla Hanım, hoş bulduk.
Başlamadan önce sizi tanıyabilir miyiz hocam?
Mustafa Gökhan Bilgin, Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nde entomoloji bölümünde çalışmaktayım. Bugün size yaprak galeri sineklere ilgili bilgi vermeye çalışacağım.
Tekrardan aramıza hoş geldiniz hocam. Ben sözü artık yavaşça size devrediyorum. Dersimize başlayabiliriz. Şehir üzerinden düşmedi hocam. Şu anda geliyor. Geldi. Tam ekrana aldığımızda da her şey tamamlanmış olacak. İyi sunumlar dileriz hocam. Tekrar.
Evet. Bugünkü konumuz yaprak galeri sinekleri. Ülkemizde oldukça önemli bir sebze zararlımız. En önemli üç türü hakkında, üç türü bilgi vereceğim. Bunlar Liriomyza brioni, Liriomyza cubensis ve Phytomyza horticola. Bunlar Diptera takımına bağlı böcekler. Agromyzidae familyasına bağlı böceklerimiz. Tanımı ve yaşayışı hakkında kısaca bilgi vermek istersek, yumurtaları 0,2-0,3 mm boyunda, beyaz ve hafif şeffaftır. Yumurtalarını yaprağın epidermisi arasında bırakır. İlk dönem larvalar 0,39 mm boyunda, renksiz, açma öncesi soluk portakal sarısı rengine dönüşür. İkinci dönem larvalar ise 1 mm, üçüncü dönem larvalar ise 2 mm yakın boydadır. Gelişmesi tamamlamış larva ise 3 mm boyundadır.
Yansıda yaprak galeri sineğinin larvasının yaprak epidermisi içinde ilerlerken fotoğrafı. Pupalar oval, karın tarafına hafif yassılaşmıştır. 0.3 0 ve 2.3 mm çapındadır. Boyda bu soluk sarı portakal renginden daha koyu altın sarısı rengine kadar dönüşen bir renge sahiptir. Erginler küçük, grimsi tırak, siyah renkte, sıkı dolgun vücutlu, 1.3 ve 2.3 mm çapı uzunluğunda. Dişiler erkeklerden biraz daha iricedir. Başı ve gözleri ile femur sarı renktedir. Yansıda da pupası ve ergini görülmekte. Bunların hayat döngüsü yumurta devresi, larva devresi, pupa devresi ve ergin hali şeklindedir. Yaprak galeri sinekleri bitkilere hem doğrudan hem de dolaylı olarak zarar verir. En doğrudan zarar larvaların yaprak dokusundan galeri açması nedeniyle kuruma, erken yaprak dökülmesi, kozmetik zarar şeklinde ortaya çıkar. Tropik ve subtropik bölgelerde bu durum domates, kavun gibi meyvelerde yanmalara yol açabilir. Yaprak kaybı ayrıca verim kaybına da neden olur. Öte yandan meyve veren sebze mahsullerinin tamamen yetişkin bitkilerde mahsul etkilenmeden önce önemli miktarda yaprak zarar görebilir. Daha yaşlı larvalar daha geniş tüneller açar. Ergin dişilerin beslenme noktaları da verimde düşüşe yol açabilmekle birlikte süs bitkiler haricinde bu durum genellikle daha az önemlidir. Yaprak galeri sineklerinin yol açtığı doğrudan zarar fide ve genç bitkilerin tamamı tahrip olması neden olabilir. Hastalığa yol açan mantar ve bakteri beslenme noktaları üzerinden bitki dokusuna girmeleri dolaylı zararlara neden olmaktadır. Burada yansıda yaprak galeri sineğinin zarar şekli yaprakta. Burada görüyorsunuz pupası ve yapraklardaki zararları görülmekte. Bu zararlının ergin ve larvaları zarar oluşturmakta. Dişiler hem beslenmek hem de yumurta bırakmak için ovopozitörlerini kullanarak yaprakları küçük yaralar açmaktadırlar. Açtıkları bu yaralardan çıkan bitki öz suyu ile beslenmektedirler. Bu beslenme sonucunda yaralar büyük oranda hücre bozulması gerçekleşir. Yaprak üzerine sarı noktalar halinde oluşumlar meydana gelir. Asıl zarar larvalar meydana getirmektedir. Bu zararlımızda larvalar yaprakların epidermisinde beslenerek galeriler oluşturmakta. Bu galeriler tüm yaprağı kaplayabilmektedir. Bu durum bitkinin fotosentez yeteneğini azaltmakta, zarar görmüş yapraklar sararıp kurumakta ve ileri aşamada yaprakların dökülmesine, tomurcuk ve çiçek gözlerinin düşmesine sebep olmaktadır. Bitkilerin genç dönemlerinde de ve fidelerde gelişmeyi yavaşlatarak ürün kayıplarına neden olmaktadırlar. Zararlı Akdeniz, Ege, Marmara bölgesinde yaygın olarak görülmektedir. Sene ve süs bitkili yapılan her yörede de bulunmaktadır.
Konukçuları zararlı polifaktır. Bu yüzden 122 farklı bitkide zarar yapabilmektedir. En çok domates, patlıcan, biber, fasulye, marul, bezelye gibi sebzeler ve kasımpatı, karanfil gibi süs bitkileri en çok zarar oluşturan konukçularıdır. Ayrıca soğan, pırasa, kabak, hıyar, ıspanak, bakla ve yonca diğer konukçularından bazılarıdır. Hıyar bitkisinde yaprak galerisinin zarar şekli görmekteyiz yansımızda. Ülkemizde birçok doğal düşmanı bulunmaktadır. Bu doğal düşmanları bu zararlımızın kontrolünde önemli faktör oynamaktadırlar. Bunlardan birkaçından örnek vermek istersek, Diclisius isea ve Chrysomela formosa bununla mücadelede faydalandığımız önemli doğal düşmanlarıdır. Mücadelesinde, kültürel mücadelesinden başlarsak, sera ve bitkilerin etrafındaki yabancı otlar yok edilmelidir. Havalandırma açıklıkları zararlının geçemeyeceği büyüklükte tül ile kapatılmalıdır. Zararlının bulunduğu bitki artıklar, fideler yok edilmelidir. 10 santim derinliğinde toprak işlemesi yapılarak topraktaki pupalar yok edilmelidir. Malçlama yapılmalıdır. Malçlama pupaların nemden çürümesine neden olur. Bu sayede larvaların toprağa geçip pupa olması da önlenmiş olur aynı zamanda. Biyoteknik mücadelesinde seraya fide dikimi yapıldıktan sonra ilk zararlı ergen uçuşunu belirlemek için dekara veya dönüme bir adet tuzak konulur. İlk zararlı ergen uçuşu belirlendiğinde sarıya yapışkan tuzaklar sera içerisinde 10 metrekareye 1 ve 3 metre aralıklarla yerleştirilir. Sarı tuzaklar bitkilerin 10-15 santim üstüne asılmalıdır. Tuzaklar üzeri doldukça yerine yenisi asılmalıdır. Biyolojik mücadelesinden bahsedecek olursak, parazitlerin korunması ve etkinin artırılması için üretim dönemi başında zararlıya karşı kimyasal ilaç kullanılmamalıdır. Diğer zararlara karşı kullanılan ilaçlarda da parazitoidlere karşı yan etkisi olduğu için en az olan ilaçlar, parazitoidlere en az yan etkisi olan ilaçlar seçilmelidir. Serada yetiştirilen sebzelerde biyolojik mücadele koruyucu ve tedavi edici olarak kullanılabilir. Tedavi edici olarak kullanımı öncelikle üretim alanındaki larva yoğunluğu belirlenir. Bunun için bir dekarlık sera alanı en az 30 bitki olacak şekilde homojen olarak seçilir. Seçilen bitkilerin alt, orta ve üst yapraklarını bir adet yaprak toplanır ve yaprak başına düşen larva sayısı belirlenir. Burada da bu yansıdamızda da çeşitli kültür bitkilerindeki yaprak galerisinin bulaşma oranı ve kullanılacak doğal düşmanı oranı bu şekildedir. Kimyasal mücadelesinde ise serada yaprak galeri sinekleri erginler uçuşunu belirlemek için dekar bir adet sarı yapışkan tuzak konulur. Erginler tuzakta görüldüğünde bir dekarlık alanda en az 30 bitki homojen şekilde seçilir. Seçilen bitkiler alt, orta ve üst yapraklar toplanır ve sayımları yapılır. Sayım sonucunda küçük yapraklı bitkilerde bir yaprağı 4, büyük yapraklı bitkilerde bir yaprağı 10 larva düşer ise ilaçlama yapılmalıdır. İlaç seçiminde doğal düşmanların korunması açısından olumsuz etkisi en az olan ilaçlar tercih edilmelidir. Kullanılacak ilaçlar bakanlığımızın bitki koruma ürünü veri tabanı kullanarak seçilmesinde büyük faydalar vardır.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam biz çok teşekkür ederiz size. Ben hemen sunum dosyamızı ekrandan kaldırıyorum. Evet. Tekrardan çok teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık, ağzınıza sağlık hocam. Ben öncelikli olaraktan toparlamak adına biraz bir soru size yönlendirmek istiyorum hocam. Üreticilerimizin bu konuda mutlaka dikkat etmesi gereken hususları kısaca özetleyebilir misiniz?
Tabii bu zararlımız oldukça bir bitki için zararlı bir zararlımız. Bunu önemsemeleri. Özellikle her zaman belirttiğimiz bir nokta var. Seralarımızda izolasyona çok dikkat etmeliyiz. İzolasyon çok önemli. Bitki artıklarının atılması, ortamda uzaklaştırması çok önemli. Yabancı otlarla mücadele çok önemli. Burada ayrıca bu zararlımızda pupa halinde toprakta kaldıkları için bu pupaların mutlaka bağışlama yoluyla yok edilmesi lazım. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Bu zararlımızda en önemlisi de kullanacağımız ilaçların mutlaka doğal düşmanlarına en az zarar verecek ilaçlardan seçilmesi çok önemli bir husus. Üreticilerimiz bu konuda dikkat etmeleri, ona göre hareket etmeleri bilhassa üzerinde durarak rica ediyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. İnşallah ehemmiyet verirler diye de bahsetmiş oluruz daha fazla. Ve Halil Çelik Beyler günaydınlar, iyi yayınlar dilemişlerdi. Abdülkadir Altundağ Beyler de aynı şekilde iyi yayınlar, iyi dersler diyerekten selamlarını ilettiler. Ve bizim yine üzerinde durduğumuz çok değerli bir sitemiz var ve gerçekten tüm katılımcılarımızın ve üreticilerimizin bilmesini tavsiye ettiğimiz BKÜ veri tabanından bahsetmekteyim. Ben hemen sayfamızı share üzerinden paylaşaraktan katılımcılarımıza da göstermek istiyorum. Öncelikli olaraktan mobil uygulaması yenilendi bilgisi karşınıza çıkacak. Telefonunuzdan da kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. İnternet üzerinden de bku.tarimorman.gov.tr adresine girdiğinizde Tarım ve Orman Bakanlığımızın Bitki Koruma Ürünleri Daire Başkanlığı'nın veri tabanına ulaşmış olacaksınız. Girdiğinizde hemen karşınıza ilk olarak BKÜ veri tabanı yazan bölüm çıkacaktır. Bu bölüm içerisinden tavsiye arama motoruna gitmemiz gerekmekte. Girdikten sonrasında da hastalığın, zararlının adını hemen sol taraftaki ilk kutucuğun içerisine yazmamız gerekiyor. Ben biraz önce sizler için yazmıştım. Yazdıktan sonrasında burada ruhsat grubu, nematot ve benzeri daha birçok aslında özellikleri var, maddeleri var. Buradan basabilirsiniz, seçebilirsiniz. Fungisitler olarak gözüküyor, pardon. Ve bul dedikten sonrasında da hemen alt kısımda detaylı olaraktan bu hastalıkla ilgili zararla ilgili ilaçlar, ruhsatlı ilaçlar bilgileri net bir şekilde tek tek yazmakta. Sitenin en güzel özelliklerinden birisi de detayları çok fazla. Son ilaçlama ilaç arası süresi, dozu, grubu, aynı zamanda uyarı mevcut. Bakın hemen şuradan bir tanesini size de gösterelim. Şu şekilde basaraktan tavsiye detaylarına da ulaşabiliyorsunuz burada.
Daha birçok aslında özelliği var. Bu siteyi mutlaka kullanmanızı üreticilerimize tekrardan tavsiye ediyoruz ve sadık kalmanızı. Evet hocam, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır siteyle ilgili?
Gerçekten çok güzel bir sitemiz. Üreticilerimizin lütfen bu siteye sıklıkla girmeleri, bu sitedeki yazan tavsiye eden ilaçları, formülasyonları kullanmalarını ısrarla öncelikle istiyoruz. Çünkü bu sitemiz birçok uzun araştırmalar sonucu, uzun tavsiyeler, birçok yönden bakılarak hazırlanmış bir site. Büyük emek sonucu hazırlanmış bir site. Bu siteyi sıklıkla kullanmaları hem kendileri hem ürünleri de doğru, sağlıklı ürün yetiştirmeleri açısından oldukça önemli. Bu konuda sizlerin bu konudaki çalışmalarınız ve tanıtımınız için ben de teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Tekrardan ben hemen yine sunum görselini aldım. Evet, Abdülkadir Altundağ Beyler bir soru yönlendirmişler. Badem bitkisinde takip ettim. Uğur böceği yaprak bitini kontrol altına alana kadar yapraklar çok zarar görüyor diye yazmışlar. Ve ruhsatlı ilaçlar muadilleri mi var sadece diye bir soru geldi. Education hesabından diyelim. Son olarak da yaprakları daha az zararla kurtarmak için ne yapmalıyız diye Abdülkadir Altundağ Beylerden bir soru var. Hepsine sırasıyla cevap <laughs> verebiliriz hocam.
Şimdi yaprak bitirinin bütün doğal düşmanlar belli bir yeme kapasitesi var. O kapasite dahilinde zaten zararlı kontrol altına alıyor. O kapasiteye ulaşması için, o kapasiteye ulaşmadığı noktada tabii ki zararlarının çoğalması doğal düşmanların çoğalmasından daha fazla. Bu noktada yapacağımız doğal düşmanları salımı, yani dışarıdan temini, doğal düşmanların çoğalması için mutlaka mutlaka doğal düşmanlara zarar vermeyen ilaçla mücadele etmemiz lazım. Mecbur kaldığımız noktada zaten kimyasala başvuruyoruz. Ama doğal düşmanlara en az zarar verecek ilacı bulduğumuz ve kullandığımız noktada önümüzdeki senelerde doğal düşmanlar zaten popülasyon yeterince yükselecek ve bu zararlıyı kontrol edecek hale gelecektir. Ama biz olan doğal düşmanda attığımız ilaçları yok ettiğimiz noktada seneye hiçbir şey bulamayacağız. Ve eninde sonunda da bu zararlar doğal bağışıklık sistemini geliştiriyorlar bu kimyasallara karşı. Bir kimyasalın bulunması çok büyük emekler, çok büyük maliyetler gerektiriyor. Bu kimyasallar eğer biz doğru miktarda, doğru dozda kullanmadığımız takdirde eninde sonunda bağışıklık sistemi gelişecek. Ve ileride belki kullanacak hiçbir kimyasal bulamayacağız. O yüzden elimizdeki kimyasalları doğru şekilde, doğru zamanda, doğru miktarda kullanmak hem doğa için hem geleceğimiz açısından çok önemli.
Çok teşekkür ederiz hocam. Daha zararla kurtarmak için yaprakları ne yapmalıyız hocam diye bir sorumuz da vardı. Onu tekrardan yinelemiş olalım.
Daha zararlı yaprakları kurtarmak için öncelikle bu zararlımızın yoğun olduğu ilaçlar, yoğun olduğu bitkileri öncelikle almalıyız ilaçlarken. Yani bütün bahçeden ziyade çok yoğun olduğu, mecbur kalırsak çok yoğun olduğu bitkileri ilaçlamalıyız. Bütün bir bitkide yoktur veya ağaçlar için bahsedersek bir ağaçta yoktur. Tespit etmediğimiz için ilaçlamanın bir manası yok ki. Onun üstündeki doğal düşmanı da biz öldürüyoruz. Orada oluşacak doğal düşmanı biz yok ediyoruz. Sonra diyoruz ki doğal düşman niye yetişmiyor? İlaç gerekli olmayan şeyi niye atıyoruz? Şu an bir üreticinin birçoğunda, hepsini tenzih ediyorum. Bir tane böcek gördüm veya bir zararlı gördüm, hemen ilaçlamaya geçiyor. İlaç, doğanın dengesini bozduğunuz zaman eski haline gelmesi çok büyük emekler harcıyor. Ve eski haline kolay kolay da gelmiyor. Lütfen mümkün olduğunca ihtiyaç duymadıktan sonra ilaçlama yapmayalım. Kimyasal mücadele tabii ki yapacağız, mecburuz. Ama bunu en az şekilde, en az zararla, doğal düşmanlara zarar verecek şekilde yapmamız ve doğru ilacı seçmemiz lazım. Bunun için de demin de bahsettiğimiz bakanlığımızın bitki koruma ürünleri veri tabanından mutlaka faydalanmalıyız. Aynı zamanda yaşadığımız yerdeki Tarım Bakanlığı'na ilgili kuruluşlarına başvurarak buradan en doğru bilgileri almak bence en doğru yol konuda.
Çok teşekkür ederiz hocam açıklamalar için. Çok verimli açıklamalar verdik şu anda üreticilerimize de katılımcılarımıza da tekrar teşekkür ediyoruz. Ve teşekkür yazılarından Abdülkadir Altun da aynı şekilde teşekkür ederim yazdı. Ve şöyle bir yazı var. DCD Education, katılıyorum hocam. Yapılan araştırmalarda Kumluca bölgesinde hamam böceği ilaçlamasında şehir içindeki böcek bağışıklığı kırsal alana göre 277 kat fazla diye bir yazı paylaştılar. Bu konuyla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mıdır? Eklemek istediğiniz bir şey hocam?
Deminki bahsettiğim şeyler gibi çok yoğun canlılar, bakın biz her canlıyla birlikte bu dünyayı paylaşıyoruz. Mühim olan canlılara en az zarar verecek şekilde mücadeleyi yürütmek. Hiçbir zaman hiçbir şekilde zararlı olmasın, hiçbir hastalık olmasın, bir şey yok. Mühim olan en az ilaç kullanarak, bakın biz geleceğimiz açısından çok zararlı şeyler yapıyoruz, çok yanlış şeyler yapıyoruz. Kimyasallar bizim geleceğimizi mahvediyor.
Yani insanlar gittikçe doğal yaşamın kıymetini daha çok anlıyorlar. Bu konuda çalışmalar yapılıyor ama lütfen ve lütfen kullandığımız kimyasalların bizim geleceğimizde aynı zamanda yok ettiğini unutmayalım. Bu kimyasallar kullanırken bir daha düşünelim. Miktarları, oranları, lütfen gerekli olmadıkça, ha bilmediğimiz noktalar olabilir. Herkes her şeyi bilecek diye bir şey yok. Gidelim uzmanlara danışalım. Bilene danışalım. Her şeyi kimse, herkes bilemeyebilir. Mühim olan doğru kişiyi bulmaktır, araştırmaktır, bakmaktır, sormaktır. Bunlardan kaçınmayalım. Çünkü biz bunları yapmazsak biz kendi geleceğimizi yok ediyoruz. Lütfen üreticilerimizden tekrar ricam, bulundukları yerlerdeki Tarım Bakanlığı'na ait işletmelere, kuruluşlara müracaat etmeleri, oradaki uzman arkadaşlardan faydalanmaları. Zaten onlarda da bir sıkıntı olduğu zaman onlar da bizlere dönüyorlar. Bizler onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu silsile halinde en doğru bilgiyi en doğru şekilde üreticilerimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Lütfen üreticilerimizin de bu konuda hassas davranması, önem vermesini rica ediyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam tekrardan ve aynı şekilde şu an kanalımız içerisinde yapmış olduğumuz bütün yayınlarda da aynı unsur geçerli. Doğru kaynaktan doğru bilgileri sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Ve bu konuda gerçekten çok değerli hocalarımızdan Gökhan Bilgin hocamızı bugün dinlemek nasip oldu diyelim. Tekrar çok teşekkür ederiz hocam her şey için. Ve yavaş yavaş artık kapanışa doğru ilerleyebiliriz. Sizlerin de son sözlerini almak isteriz. Neler söylemek istersiniz son olarak hocam?
Ülkemiz maalesef zor bir gündem geçiyor. Zor günler yaşıyoruz. Demin de yayının girişinde bahsettiğiniz gibi ülkemiz çok zorlu bir süreçte. Allah orada yaşayan insanlarımıza yardımcısı olsun. Orada mücadele eden arkadaşlara, gönüllere, görevlilere Allah yardım etsin. Çok zor işleri. Bizler burada dualarımızı ediyoruz ama onlar orada olayın içindeler. Tek temennim en kısa sürede bu felaketin bir son bulması, oraların eski haline geri dönmesi. Kolay değil. Bakın bir şeyi yok etmek belki bir ufak bir kıvılcım ama onun eski haline gelmesi çok büyük bir emek. Benzer şekilde biz de geleceğimiz açısından, belki onu da şehirle de bağlayayım. Kimyasallar da aynı şekilde bizim geleceğimizi, nasıl orman yangını yakıyorsa kimyasallar da bizim geleceğimizi yakıyor. Önümüzdeki nesli yakıyor. Bizim elde edeceğimiz ufak kazançlar önümüzdeki yıllardaki geleceğimizi yok etmeye değmez. Bu bilinçle hareket etmelerini istiyorum bütün üreticilerimizden. Bizler bugün varız, yarın yokuz. Bizler önümüzdeki çocuklarımız, torunlarımız için bunları emanet ediyoruz. Bizler onlar yarın bugün bıraktığımız şeyler bu kadar kötü halde olursa bunun hesabını bizler nasıl veririz?
Lütfen rica ediyorum üreticilerimizden, bütün vatandaşlarımızdan da bu konuya biraz daha duyarlı olmalarını, biraz daha hassas davranmalarını, bu konuda biraz daha seçici olmalarını rica ediyorum. Ve aynı zamanda başta sizin nezdinizde size ve Antalya Tarım İl Müdürlüğü bütün yetkililerini bu program hazırladıkları için çok teşekkür ediyorum. Büyük emek harcıyorsunuz, büyük özveride bulunuyorsunuz. İnsanlarımıza, vatandaşlarımıza bilgileri iletiyorsunuz. Ben şahsım adıma, kurum adıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hocam bize sonsuz bir şekilde çok teşekkür ediyoruz. Yani gerçek anlamda tüm samimiyetimle bunu söylüyorum. Ve tabii ki şu an bedenen hepimiz burada yayınları gerçekleştiriyoruz ama kalbimiz, aklımız tamamıyla şu an yangın bölgelerinde. Tekrardan ekiplerimize, vatandaşlarımıza Allah'tan yardım istiyoruz. Başka bir şey diyemiyorum bile. Bir katılımcımız tekrar bir yazı paylaşmıştı. Abdülkadir Altun'da, onu da hemen sizlere aktarayım. Hocam şehir içinde belediyelerin sivrisinek ile mücadelesi için bir biyolojik mücadele yöntemi var mı diye yazdılar. DCD, yani DCD Education, teşekkürler hocam diye de eklediler. Söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Şimdi bu konu ayrı bir uzmanlık konusu. Yani bu konuda mutlaka çalışmalar yapılıyor, çeşitli araştırmalar var. Ama dediğim gibi öncelikle kültürel önlemler almamız lazım. Şehir içindeki başıboş suları mesela kurutmamız. Bir mesela sivrisinek sulak yerlerde yumurtasını bırakıyor, larvası gelişiyor. Şehir içindeki başıboş hiçbir tedbir alınmamış su birikintileri yok etmemiz lazım. Aynı zamanda bunun doğal düşmanları demek ki ortamdan uzaklaşıyor, yok oluyor. Doğal düşmanlarını yok etmişiz. Demek ki aşırı bir ilaçlama yapmışız. Seçici ilaç kullanmamışız zamanında. Bunlar bakın eninde sonunda bize zarar olarak dönüyor. Yarın bir gün bir sürü hastalıklar oluşuyor. Belki sivrisinekle yayılan bir hastalık oluşacak. Biz bunları yok etmediğimiz takdirde bunun bedeli çok ağır olacak maalesef. Yani o yüzden ricamız, hep aynı belki şeyleri söylüyoruz ama üreticilerimizden ricamız, bütün vatandaşlarımızdan ricamız bu kimyasalları kullanırken daha dikkatli olalım, daha seçici olalım, daha doğru bilgiye ulaştıktan sonra bunları kullanalım. Şu zihniyet var maalesef, ben bütün üreticilerimi tenzih ederek konuşuyorum. Yandaki komşusu bir ilaç attı, aynısını atıyor. Her tarla aynı değildir. Nasıl her insan aynı değildir? Her tarlada durum aynı değildir. Yan tarlada bulaşık olması senin tarlanda bulaşık demek manasına gelmez.
Belki bölgesel bir ilaçlamayla zamanı geldiğinde o zararı yok edebiliriz. Bütün en büyük önemli tavsiyem de üreticilerimizden tarlamızı mümkün olduğu devamlı gözlem altında tutalım. Ne var, ne yok, ne tür zararlar oluştu, ne tür hastalıklar oluştu, bunların takibini yapalım. Başlangıcında tedbir aldığımız noktada çok daha az masrafla, çok daha az zararla bunlarla mücadele edeceğimizi görecekler.
Çok teşekkürler hocam tekrardan her şey için. Evet, yavaşça artık kapanışa doğru ilerleyebiliriz tekrardan. Ben tam anlamıyla sonsuz bir şekilde çok teşekkür ediyoruz demek istiyorum hocam size. Ve evet, yine çok değerli bir dersimizin daha Bitki Doktorları Eğitim Serimiz içerisinden Yaprak Galeri Sinekleri ve Mücadelesi konusunun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başta Antalya Tarım Orman Müdürümüz Gökhan Karaca olmak üzere çevrimiçi eğitimlerimizin tasarımcısı ve koordinatörü, Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürümüz İbrahim Irmak'a, Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürümüz Doktor Abdullah Ünlü'ye, Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürümüz Doktor Miraç Yayla'ya, tüm yetkililerimize, değerli hocamıza, Gökhan Bilgin hocamıza tekrar çok teşekkür ediyoruz. Ve tüm katılımcılarımıza tekrar şükranlarımızı ve teşekkürlerimizi iletmekteyiz. Değerli çiftçilerimiz ve tarım sektörü paydaşlarımız, bitki hastalık ve zararları ile karşılaştığımızda entegre mücadele prensiplerini uygulayalım. Öncelikle kültürel tedbirleri, biyolojik ve biyoteknik mücadele tekniklerini uygulayalım ve unutmayalım ki tarımda en son çare kimyasal mücadele. Diğer bir bölümümüzde daha tekrar